Yanlış diyet hasta eder mi? Hangi hastalıkları kapı açar, kapı, kapıyı açar dediğimizde?
Yanlış diyet tabii ki hasta eder. Bir kere e, zaten diyet sözcüğü artık yavaş yavaş out oldu. Yani kimse diyetle falan uğraşmıyor. Eskiden biliyorsunuz bu perhizdi. Perhiz evet. Yapıyorum şekerim. Sonra rejimdeyim şekerime dönüştü. Sonra diyetteyim oldu. Çünkü diyet bilimi beslenme biliminin diğer adı. Ama diyet yapmak e, yememek değil. İyi, dengeli, çeşitli yemeği becerebilmek. Yani beslenmenin temel üç maddesi olan çeşitli beslenme, dengeli beslenme, yeterli beslenme, ne çok ne az. Bunu yapıyorsanız o diyette olduğunuzu gösterir. Biz de diyetteyim demek kalori kısıtlayarak zayıflamak demek. Ama kalorinin hangisini kısıtladığınız çok önemli. Eğer siz karbonhidratları tamamen kaldırır, insanı bir yağ tulumuna çevirecek kadar yağ ve protein bombasıyla o ketojenik diyet denen canavar diyetle baş başa bırakırsanız on beş günde beş kilo verdirirsiniz. Ama damarlarını tıkarsınız o kişinin. Böyle bir şey yok. Burada önemli olan şey şu. Ben niye kilo alıyorum sorusuna cevap bulamadığınız sürece, ben niye kolay kilo alıp zor kilo veriyorum sorusunu cevaplayamadığınız sürece, ben niye kuş kadar yiyorum da fil gibi oldum sorusunun nedenini net ve açık olarak karşınızdaki kişiden alamadığınız sürece hiçbir diyet uygulamayın. Hepsi yalanda olan palavra işler. Kusura bakmayın. Burada mesele şu. Tabii ki belli bir süre siz size uygun beslenme modeli belirlendikten sonra da kalori kısıtlaması yapacaksınız. Yani depoladığınız o otuz kilo yağın kaloriye çevrilmesi için sizin sağlıklı beslenirken de bir miktar kalori kısıtlaması yapmanız lazım. Ama niye kilo aldığınızı bilmeden sadece kalori kısıtlaması yaparak kilo verebilir misiniz? Verirsiniz ama o kiloyu fazlasıyla geri alırsınız. Onun için o kabak diyeti, lahana diyeti, karpuz diyeti, karpuz peynir diyeti, işte bilmem ne diyeti, fasafis hepsi gitti. Yok şimdi onlar. Nerede Montignac?
Acı biber değil.
Yok. Nerede doktor dükkan? Dükkanı kapattı gitti. Parayı kazandı gitti. Bunların hepsi belli bir gelir düzeyi yaratmak için kitabımı yazarım, arkasından ürünümü satarım, dükkanımı açarım, devam ederim. Böyle bir şey yok artık. Kişi gelecek, metabolizması incelenecek, o metabolizmadaki arızanın ne olduğu belirlenecek, o arızaya göre o kişi eğitilecek. Eğitilerek zayıflatılacak. Ama eğitilmeden, yaşam tarzı değiştirilmeden, mesela insülin direnci olan birinin Melda Hanım, mümkün değil diyetle zayıflatamazsınız. Beslenmeyi değiştirseniz de olmaz. Çünkü insülin direnci olan bir kişi yedikten sonraki kanda yükselen insülin şutlarını, artışlarını kasa emdirmeden zayıflayamaz. Onu emdirmenin yolu da anlattığım gibi bir buçuk saat sonraki tempolu yürüyüştür. Başka bir yolu yok. İlle yemekten sonra mı yürüsün hocam? Mümkünse öyle yürüsün. Yoksa başka bir zamanda da yürüsün. Ama insülin direnci mesela benim binlerce insülin direnci izleyen birisi olarak söylüyorum size.
kırk kırk yirmidir formül. Yani yüzde kırkı yüz üzerinden çözümün, kırkı ne yediğindir ve o ne yediğin de insülin direncine uygun beslenme modeli olacak. kırkı ne yaptığındır, yirmisi ilaçtır. Çoğu insan e, gidiyor bir uzmana, o uzman bir tane metformin hapı yazıyor. Sen bunu yut, insülin direnci var, iyileşirsin. Hayatta iyileşmez. Hayatta düzelmez, kilo da veremez. Verse de başlangıçta bir iki kilo verir, sonra durur. Neden? Çünkü metformini değil günde beş yüz veya bin miligram, iki, iki bin miligram, yirmi beş tane, otuz tane yutsanız ki sakın öyle bir şey yapmayın, zehirlenirsiniz. Metforminin etkisi yüzde yirmiyi asla geçmiyor. Geriye kalan yüzde sekseninin yarısını yediğiniz, yarısını yaptığınız oluşturuyor. Onun için zaten Osman Hoca size yediğinizin yarısı, yaptığınızın iki katı formülü her zaman geçerli diyor. Ama insülin direnciyseniz başka bir yol izleyeceksiniz. Cushing'seniz başka bir yol. Cushing'seniz hiç kafanızı yormanıza gerek yok. Çünkü çok önemli bir hastalıkla karşı karşıyasınız. Ya beyniniz aşırı miktarda böbrek üstü bezlerine talimat verip böbrek üstü bezi çalıştırıyor, kortizol üretiyorsunuz. Ya da böbrek üstü bezinizdeki bir adenom ya da hiperplazi aşırı kortizol üretiyor ve ondan dolayı kilo alıyorsunuz. Bunu tedavi etmediğiniz sürece istediğiniz diyeti yapın, istediğiniz hapı yutun. Hapı yutmaktan ve sürekli al ver kiloyla uğraşmaktan başka bir adım ileri gidemezsiniz.